Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve Betül'ün Kurabiye Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elmalı kurabiye pişirdim arkadaşlar. Bu bitmiş hali. Gelin buyurun pişirelim. Merhaba arkadaşlar, 200 gram eritilmiş margarinimizi yoğurma kabımızın içine aldık. Şimdi sırasıyla yavaş yavaş bir adet yumurtamız var. Onu koyuyorum. Şöyle köşeden köşeden yavaş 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 karıştıracağım. Bir adet bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı pudra şekerimiz var. Şu şekilde yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyorum. Margarinin hepsini evet, karıştırıyorum. Bir çay bardağı da yoğurdum var. Bir çay bardağı da yoğurdum var. Karıştırmaya devam ediyorum. Margarinin hepsini eritmedim. Çok fazla un almasın diye. Biraz da kıyır kıyır bir hamur elde etmek istediğim için 3 yemek kaşığı da mısır nişastası koyuyorum. Yaklaşık burada 3 su bardağı kadar unum var. Birazdan elle yoğurmaya başlayacağım. Kontrollü bir şekilde unumu koyacağım. Bittiği zaman söylerim. Elmalı kurabiyemizin hamuru bitmek üzere. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş koyacağım. Birazdan da yoğurmaya başlayacağım. Ben bir hamuru yoğurayım. Bittiği zaman size kaç bardak olduğunu söylerim. Arkadaşlar 3 su bardağı un, 2 yemek kaşığı daha koydum un. Şu şekilde hamurumu bir 10 dakika kadar buzdolabında bekleteceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şöyle ikiye böldüm. Şu şekilde. Evde benim streçim vardı. Streçimi koyuyorum. Bu da size bir taktik olarak gösterebilirim. Ben yıllardır bu şekilde yapıyorum. Şu şekilde açacağım. Çok azıcık da streçimin altından yağladım. Yani bu arada da 3 tane elma, bir su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı fındıkla iç harcımı da pişirdim arkadaşlar. Şu şekilde ince ince açacağım. Onu da pişirdim, onu da göstereyim. Boşu boşuna vaktinizi almayın dedim. Şu şekilde açayım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurumuzu Ben su bardağı yapıyorum. Elinizde eğer yuvarlak şekilleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Şu şekilde yapacağım. Gördüğünüz gibi streçimiz var. Şöyle alacağım. Ben bütün tepsinin hepsini bu şekilde koyayım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu şekilde elmalı içimizi hepsini koyacağım. Sonra üzerine kafes gibi kapatacağım. Şekli biraz değişik ama çok lezzetli, çok güzel bir elmalı kurabiyemiz olacak. Ben bunu şu kadarını bırakayım. Size birkaç tane de kafes yapayım. Şöyle alayım. Aynı şekilde streçe koydum. Aynı şekilde şöyle koyuyorum. Benim böyle bir aparatım var. Kibarca. Nazikçe. Şu şekilde kapatıyorum. Bir tane daha göstereyim. Çok fazla bastırmayın. Ben ilkini biraz fazla bastırdım herhalde. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Kafes haline gelecek. Arkadaşlar fırınımızı açtık. 160 derecede sadece 22 dakika pişireceğiz. Ben şimdi fırına götürüyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Şöyle üzerlerine pudra şekeri koyuyorum. Ondan sonra sunum tabağına alacağım. Gördüğünüz üzere çok kolay yapımı ve çok lezzetli. Deneyen ve yiyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz olarak abone olursanız, beğenirseniz, videomu sonuna kadar izlerseniz çok teşekkür ederim. Şöyle koyayım. Şu şekilde altını da göstereyim. Gayet güzel oldu. Şu şekilde koyuyorum. Kurabiyem de daha çok sıcak, fırından şimdi çıkarttım. O yüzden fazla hırpalamamak için kenardan kenardan alıyorum. Şu şekilde.
Deneyen ve yiyen arkadaşlar şimdiden afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.